Ya babamı öyle görünce o kadar üzüldüm ki. Koşup sarılmamak için kendimi çok zor tuttum. Ya bir de kalkmış gelmiş o haliyle sırf benim için. Üf. O hemşire içeri girmeseydi çoktan babamın elini tutup konağa gitmiştim ben. Ya hata mı ediyorum Sude acaba? Belki de gitmem lazımdı. Ha? Kafam o kadar karışık ki. Sude, ya bu Feraye kandırıyorsa beni? Ha? İşi bitince kapının önüne koyarsa ne olacak?
Saçmalama Dila, saçmalama.
Öyle mi diyorsun?
Ayrıca sizinkilerin sana yaptığını ne çabuk unuttun sen. İkimiz de çok iyi biliyoruz ki Güneş'i sana asla vermeyecekler.
Bu annem, abim Elif öyle. Ama babam öyle değildi ki. Ya babam hep benim yanımdaydı Sude. Belki de babama inanmalıyım, güvenmeliyim ya. Birazcık onu dinleyip sabırlı olmalıydım belki de.
Bak işte kendin söylüyorsun ama hala sabırsız davranıyorsun. Aslında bir orta yol var yani bu yoldan gidersen kendini güvende hissedebilirsin.
Ne? Nasıl bir yol o?
Bu Feraye'ye bütün hisselerini verme. Ya hisselerini sadece temsil hakkını ver ki dava sonuçlanana kadar elinde koz olarak kalsın. Ha, yani Feraye sözünde durmazsa sen de arkanı döner gidersin. Hı?
Efendim.
Feraye Hanım, dediğiniz gibi yapıp eve girdim. Cemil Bey size güvenmemesi gerektiğini söyledi Dila Hanım'a. Cemil Bey'in kızı üzerinde çok büyük etkisi var. Ben yetişmeseydim neredeyse bizimle geliyordu.
Peki tamam. Sen böyle devam et. Allah kahretsin. Ne bu böyle kaplumbağa gibi? Hızlan biraz, hızlan.
Sana yeni renkli bir sürü kalem aldım. Ve eminim ki bunlarla şahane şeyler çizeceksin. Çantaya koyuyorum. Gel. Okula gitmek istemediğini, korktuğunu biliyorum.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Bazen ben de bazı şeylerden korkuyorum. Hayatta her zaman korkacağımız şeyler olacak. Önemli olan onların nasıl üstesinden geldiğimiz. Nasıl geliriz biliyor musun? Kaçmayarak, onların üzerine giderek. Sen hayatımda gördüğüm en cesur çocuksun. Ben inanıyorum. Sen bunların da üstesinden geleceksin. Hem bak, bilekliğin de burada. Tamam mı? Öpeyim seni. Oh. Peki yarın gider miyiz okula? Tamam. Gel bir sarılalım.
Bakıyorum arkadaşını hiç yalnız bırakmıyorsun Sude. E tabii diğer arkadaşlarına ihanet ettiğin için. Bir tek arkadaşın Dila kaldı değil mi? Sana gelince. Misafirlik iyi hoş da o hisseleri hemen istiyorum Dila.
Sana güvenmiyorum Feraye. Ayrıca ne oluyor canım? Ne bu acele böyle? Önce istediğimi yap, sonra konuşacağız.
Aslında ikinizi de tatmin edecek bir orta yol var. Değil mi Dilacığım?
Tamam. Şimdilik sana hisselerimi değil, sadece temsil hakkını vereceğim. İster kabul et, ister kabul etme. Önce kızımı alayım, sonra senin dediğini yaparım. Şimdi biraz dinlenmem gerek.
Gördün mü? İpleri benim elimde. Ben ne dersem onu yapıyor. Ayrıca bana karşı olan şu tavrını da bir an önce düzelt. Feraye Hanım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.